Kaç? Dördüncü bölümü galiba. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Dördüncü bölümüyle karşınızdayım. on sekiz arım var. Bir tanesini birazdan alacağız. Bir tanesini de ben şimdi alacağız sanıyordum ya. Bu görevi yapınca alacakmışız. Videoyu kapatsam olmaz. Neyse, biraz hayal kırıklığıyla başladık videoya ama olsun. Birazdan on dokuzuncu arıyı alacağız. altı yüz bin küsür bal istiyor. Biraz pahalı. Bu görevden sonra alacakmışız. Ben bu görevi bir önceki görevde sanıyordum. Neyse. üç tane Ginger Beer topla diyor. iki tane kalmış. Onu da yaparız herhalde. Şu görevi bir yapalım. Nerede? Hop. Ne şu? kırk bin bambu. Bu da yetmiş beş bin bambu. Bir otuz beş bin mantar. Yaparız ya, çok da zor olmaz herhalde. on tane örümcek yen diyor. En az on saat. Yok, yarım saatten beş saat yapıyor doğru. Yapılır ya, o da zamanla yapılır. Bu arada yumurtalar çok pahalılaşmaya başladı. Şeyden de alamıyoruz bu beer shop'tan. Çünkü ginger beer istiyor. Biraz pahalılar. on tane ginger beer topla diyor. Altın yumurta için. Altın yumurtadan mistik çıkardım. Yan hesabıma tabii, keşke bu <laughs> hesaba da çıksa ama neyse. Bu hesaba da bu hesaba da çıkar belki. Ha bu arada bir şey alacağız shop'tan. Hangisini? Ha. İki tane şundan var. Deadpool bir var. Nasıl yanlış telaffuz ettim muhtemelen ama neyse. Şu yetmiş beş bir yapamadık ya. Belki bambu çıkar diye şu e, Bakobi, Bako yani Bakobi'nin Bakobi'nin beyine gittim, base'e gittim. Şu mavi base'e. Mavi polen verdi. Oradan kasıldım biraz. altı yüz bine yakın balımız var. Aslında görev verince karayı zaten bal verecek muhtemelen. Oradan alırız yumurtayı. Şu görevlere baktığım zaman şöyle. Heh, altı tane arını altı seviye yap diyor. O biraz zor. üç tane şey yendi. Witch's Bee, kaba ayı, kaba arı pardon. Onu yapamayız muhtemelen de. Diğerlerini yaparız herhalde. üç tane beer bee top yok neydi? üç tane ginger beer topla diyor. Beer bee ne ya? Neyse. Heh, bunu yaptık da şu iki bin kalmış. İlk az kalmış. Kar yağmuru. Keşke sağlam bir kar yağsa da tatil olsa. <laughs> Çok güzel olur öğrenci <laughs> arkadaşlarımız için. Benim için de, ben de öğrenciyim tabii.
altı yüz bin balımız oldu. Neyse şu Ladybug kesmeden. Ya da keselim ne olacak. Ve kestik. Bir kere yumurta vermişti buradan mı bir yerden. O günden beri belki bir yumurta, yumurta çıkar diye her seferinde kesiyorum. Bir kere çıktı, bir daha çıkmadı, neyse. Şu görevimize verelim, sonra şeyden shop'tan bir, bir şey alacağım. elli bin bal verdi. yüz kaç? yüz bin polen, polen topla deyince bir mutlu oldum. İstediğim yerde toplayabilirim. on dokuzuncu arımızı aldık. Bakalım, bakalım ne gelecek. <laughs> Düz arı çıktı, şaşırmadım. Ve geliyorum buraya. Buradan Shiny Bundle'ı aldım. Bir tane yıldız arı, bir tane on tane oil, on neon berry, yirmi beş tane Moon Charm verdi. Şu Royal Jelly'yi basıyorum ve Epic Honeybee geldi. Honeybee'miz yoktu galiba. İnşallah yoktur. Şey, pardon, yıldız Honeybee geldi. Parıltılı, evet. Bir buçuk daha bir buçuk kat daha fazla bal tokeni al, bal top bal tokenlerinden daha fazla bal alacağız artık. Aha, Bumblebee, tamam, bu da yeni. yirmi tane, yirmi çeşit aramız var. Ee, bu kadar. Yani şimdi de arılarımızı altı seviye yapacağız. Şu beş seviyeleri basalım. Moon Charm'dan. Şöyle. Moon Charm iyi iş yapıyor da şimdi ileride çok da işimize yaramayacak. Yani arıları basarken en azından. Çünkü, çünkü yirmi beş bin bir şey veriyor. Şu an yirmi beş bin bizim için bayağı iyi ama ileride neredeyse hiçbir şey olacak. bin sekiz yüz şu Bakobi'yi. Evet. Aram, arama ayçiçeği tohumları. Bu nasıl ismi? Neyse arkadaşlar, <laughs> bunu da bitirdik. Bir sonraki görevi alalım. yüz bin bal verdi. Güzel bal verdi. Tamam. Bir arını yedi seviye yap. İki falan. Bunu da yaparız ya şimdi hemen. Yapar mıyız? Bir arıyı yedi seviye yap. Şöyle. Bunların hepsi zaten yeni seviye seviye oldu. Neyi basalım? Bence bence Bakobi'yi basalım. yirmi beş tane ananas. Bu arada yapamayabiliriz. Biraz şüpheli. yirmi beş, yirmi altı, yirmi beş.
Şu bütün trade'lere basalım ya, iki yüz tane. Bas gitsin. Bunları da bas. Kaç oldu ki? Hala çok var ya. Şunların hepsini basayım mı bilemedim. Ve yüz yüz doksan üç tane ver. Şundan bir beş tane ver. Ya da şu atla atla yapalım, tamam. sekiz tane a, a, sekiz arıyı altı seviye yap. Onu yapamayız işte. Neyse. Bas. Burada bas. Şimdi kimi yapalım? Bumblebee yapalım. Bunu yapmanızı fazla önermem. Elimdeki bütün şeyleri veriyorum çünkü. Okey, bu da altı oldu. otuz sekiz tane trade lazım. Gidip alalım hemen. Umarım çok para tutmaz. <laughs> Çünkü yumurta alacağız parayla. bir, iki, üç, dört. Bayağı gitti. doksan bin gitti ya. Olsun. doksan bin. Aynen doksan bin gitti neredeyse. Şimdi bunu kime basalım? Ninja Bee'ye basalım. otuz sekiz tane. Trade çok pahalı, o yüzden şöyle tamam. Tam miktarınca <laughs> verelim. Bu sefer sağlam bal vermesi lazım. Çünkü bayağı bal harcadım. doksan bin balım gitti. Bir iki yüz bin bal bekliyorum en az. iki yüz elli bin bal verdi. Bayağı bir şeylerse yedi aranı yedi seviye yap. beş yüz trade yirmi beş yap. Bütün bitirdik, ne var yok. yedi tane arını yedi seviye yap dedi. O zaman elimizdekileri basalım. Şöyle. Bir sıfırlayalım kendimizi. Bunların hepsini bas ya. Belki mutasyon geçir-, geçirdi mi? Yok. Okey. Biz üç tane Ginger Beard lazım. Ha bu arada bu bölümde bir şey deneyeceğiz. Bir şey King Lead neydi ya? King bir böcek var işte. Kral böcek. İsmini tam hatırlamıyorum. Onu kesmeye deneyeceğiz. Muhtemelen kesemeyeceğiz ama deneyeceğiz. iki bin beş yüz canı var. Şimdi yan hesapta çok kolay, on saniye falan sürüyor ama onun kırk tane arısı var. O yüzden öyle oluyor. Bakalım. Canı gidiyor mu bari? Bu arada çok uzun sürecek ama kesersek çok güzel şeyler verecek.
İnşallah kesebiliriz. Şimdi videoyu da kırpamadığım için. Tamam, sinirlenme tokenini aldık. Kaç vuruyoruz? Neredeyse hiç vuruyoruz. Hop. Bu bölümün ismi Kral Böceği yendik <laughs> olabilir. Ya da yenemedik de olabilir. Ya yenemezsek bölüm çöp olacak. O yüzden yenmemiz lazım. Lan he. <laughs> Bir an şey kaçtı. Diğer hesaptayken bir milyon falan bal veriyor. Acayip bal veriyor yani. Ee, bir milyon bal başka. Royal Jelly şu ekstralardan kırmızı öz falan. Bilet melet güzel bir şeyler veriyor yani. Kaç tane biletimiz? yüz elli tane biletimiz var. üç yüz elli bilet kalmış. Şimdi Cobalt Bee ve Crimson Bee iki yüz elli bilet ama yani ben şey almak istiyorum. Ee, neydi? Photon Bee almak istiyorum. <clears throat> Çünkü Photon Bee başlarda çok güzel iş yapıyor ve ileride zaten şey olacak. Bal e, pardon, bilet kasmanız çok da zor olmayacak. Orada konuşurken beş bin beş yüz şey beş yüz vurmuşuz, ne beş bin. Şu seviyede kesmesi biraz zor ve de kestikten sonra bir gün beklemeniz gerekiyor bir daha çıkması için. E, şey, şey. Bir de en yüksek bu değil. En fazla bekleme <laughs> süresi olan bu değil. Bir tane de ayı var direkt. Siyah ayı, simsiyah. Onu kesmeniz için iki gün beklemeniz gerekiyor ama onu şu an imkansız gibi bir şey yani, kesemeyiz. Şöyle sinirlenmeyi tokenini alalım. İnşallah çok uzun sürmez ya. Bir de kesebiliriz inşallah. <laughs> Uzun sürmeye geç de. Ya bunu şimdi kesmemin sebebi hem göstermek hem de içinden ne çıkıyor, ilk kesişimizde ne çıkıyor falan. Aslında bunu kestikten sonra şeye de gidebiliriz. Ee, komando komando şeyi komando tavuğu yenmeye gidebiliriz. O da yarım saatte bir çıkıyor. Onu da göstermiş olurum. Canı çoksa kesemeyiz de bir göstermiş olurum en azından. Rage Bee <laughs> gitti uyuyor. Ulan Rage Bee tam da ihtiyacımız olduğu zaman. Bu arada bin vurmuşuz. üç dakika falan oldu galiba. Vurun alır, arılar vurun. Bunu kesmemiz lazım gelişmemiz için.
Şöyle bir görevlere bakıyorum. İki tane gingerbread lazım. Gingerbread. Aynen. Çıkar mı? E, çıkıyor muydu ya bundan? Diğer siyah ayıdan çıkıyoruz da bundan çıkıyor mu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yan hesapla video çekmemi istiyorsanız onu da belirtin. Çünkü öbür türlü sadece bundan video gelecek. Çok isterseniz gelir ama istemezseniz ileride belki diğer hesaptan video gelir. Bu arada dönerci oyunu çekmek istiyorum ama yakın zamanda çeker miyim bilemiyorum onu. Çünkü çok fazla reklam falan çıkıyor. Kral böcek bırak peşime. <laughs> Bir yüz canı kaldı ya, bir şey kalmadı. <laughs> Gel lan, senden mi kurtaracağım? Kaç. <laughs> Kaç. Hayırdır lan? Artistik yapalım da sinirlensin biraz. Gel lan, senden mi korkacağım? <laughs> Böyle düz bakınca. Hayırdır oğlum sen? Bu arada bir kere falan hasar yedik galiba. Gelsene oğlum gel. Bunu kesmeden önce şey alabilirsek, kalp tökeni alırsak çok güzel olur. Ya e, kaçması çok zor değil de yedi seviye. Yani seviyesi düşük değil aslında, yüksek. Bir de çok fazla arımız yok. on dokuz tane arımız var. Ama uzun da sürse, aha bir kere daha hasar yedik. O iki ana çok hasar yedik. on canım kaldı. Ölme. Ölürsem canı sıfırlanacak. Yapma. Çok yaklaştık, şu an olmaz. Şu an ciddi ciddi kaçmamız lazım. <laughs> Kaç. Biraz ciddileşmemiz lazım. Öleceğiz yoksa. Vurursa ölürüz, vurursa ölürüz. Kaç. Kaç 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 kaç. Ne oldu lan? Üstümüzden kar yağıyor. Kaç. Karlar kralı olduk galiba. <laughs> Aha iki oldu. Çok korkuyorum. Canımın fullenmesi lazım. Oho, aralara uyumaya gidiyor. dört yüz altmış dört yüz elli falan canı kaldı. <laughs> Allah'tan canımız hızlı doluyor. Bu arada merdivenin üstüne çıkarsanız şey oluyor. Gidiyor, kaçıyor yani. Yani merdivene çıkayım beni öldüremesin aralarım kesin öyle bir şey oluyor. üç yüz elli hadi kesiyoruz. Bu arada şu an on dokuz arımız var ama eğer şeye gidebilirsek kaktüs alanına, orada bir altın yumurtayı alabilirsek daha doğrusu. O zaman yirmi tane arımız olur. Belki efsanevi, belki mistik arımız bile olabilir. En çok istediğim arı, arı ne bir bakmam lazım.
Şu bunak arı veya baharat, vektör. Bu üçünden biri. Vektör, baharat, bunak. Bunak Poppy miydi galiba? Galiba tam hatırlamıyorum da. yüz canı kaldı. Bize şey lazım. Baby Bee tokeni lazım. Baby Bee tokeni. Var mı Baby Bee tokeni? Baby Bee tokeni yok. Kestik. Bakın arkadaşlar, oralarımız seviye atlıyor arka arkaya. doksan bin bal, yüz bin bal. Bir tane yüz tane trade nesi. Şunların hepsi topladım en son bakalım. Ne verdi? Bakalım şöyle. dokuz bin beş yüz bond vermiş. yüz trade, beş bilet, bir kırmızı ekstrat, bir mavi ekstrat, beş tane royal jelly, bir tane fasulye, yedi yüz yirmi dokuz bin bal. Güzel bal vermiş. Şimdi şöyle yapacağım. Öncelikle on beş Aralık yere gidelim. Örümcek çıkmamıştır zaten, rahat rahat gidebiliriz. Şu örümcek şeyleri de keselim. Ladybug'ları. Öyle şey kesmemiz biraz uzun sürebilir. Ama e, neydi? Bakın arkadaşlar, şey olduğu için par ışıltılarımız olduğu için ya da ne derseniz işte bundan veriyor, yıldız veriyor. Daha deminki yıldız tokeni de ne işe yarıyordu? İki kat falan, iki kat mı ne daha fazla polen topluyorsunuz. Şimdi bakın. Kurt geldi. Buradan, buradan da şey geliyor. Mantisler geliyor. Şimdi şöyle zıpladığım zaman lan şimdiyken şu an zıpladığım zaman bakın. Duruyorum. Şimdi art, hiç durmadan zıplarsanız gidiyorlar. O yüzden biraz durup biraz zıplamanız lazım. Biraz zıplıyorum, biraz duruyorum, biraz <laughs> zıplıyorum, biraz duruyorum. Kesmeniz <laughs> lazım şunları artık. Hadi. Evet, birini kestik. Çok vurdu, çok vurdu. Tamam, diğer mantis de gitti. Sadece kurt adam kaldı. Kurt adam da en zoru zaten. iki yüz elli canı var. Bu arada bunu da kestik galiba. Ne oldu lan kurt adam? Zıplayamıyor mu? <laughs> Hayırdır oğlum sen? He? Böyle keserler işte. Ne verdi? Çok da bir şey vermedi. Olsun. Evet, burada bir honey bee'miz var.
Buradan iki tane görev alacağız. İki farklı görev. Öyle söyleyeyim. Öncelikle Honeybee. Şey görevi verdi. Ee, şimdi neydi? Beynim durdu. Ee, Christmas. Yılbaşı görevi verdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, önemli değil zaten. Burada gizli eşya ne vardı? Yok, burada gizli eşya şeyde vardı. Burada var mıydı onu hatırlamıyorum. Bu çam ağacında falan. Galiba burada yok. Şu bal kabağında var. Ben Royal Jelly. Başka nerede vardı? Ee, pap pap. Hatırlayamadım. Burada mı vardı? Yok, içeride miydi? Bunu şurada bir Royal Jelly var ama onun için paraşüt lazım. Burada bir tane de kutup ayısı var. Bu bize görev veriyor. Diyor ki şundan, şundan, şunu kes, bunu kes. Şimdi şöyle yapacağız. Şeyi alacağım. Bu arada biz buradan uçabiliyoruz mu? Kaç istiyor? yirmi mi? yirmi beş diyor. yirmi beş farklı arı diyor. Cık, uçamıyoruz. Şey yapacaktım, buradan hızı alıp ve on beşlik bölgeye gidip deneyeceğim. Aldım, koşuyorum. Arada yetişmeyecek bu arada galiba. Kaç? on üç saniyesi var. Yetişir mi? Cık, yetişmez. Yetişmiyor. Yok. Tam buraya geliyoruz, bitiyor. O zaman şöyle yapacağız. Buradan hız tokeni toplayalım biraz arılarımızdan. Şimdi bu hız tokenlerini top çıkarsalar bir. bir iki iki hadi. ikide kaldık. üç üç dört beş ne kadar yaparsak kârdır. beş, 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 altı, yedi. Yani on olsun gireceğim direkt hiç düşünmeden. yedi, sekiz, dokuz. Yani son bir tane daha. dokuz, dokuz, e dokuz. Heh, on. Giriyorum. Bismillah. Allah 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 Allah. Aldık. Şu an öleceğiz. Öldük. <laughs> Altın yumurtayı aldık. Evet. Altın yumurtayı şuraya şöyle koyuyorum. Bastım. Fire bir geldi. Olsun. Bir tane Royal Jelly basıyorum şuna. Bir. Yeni tür arı gelsin artık. Gelmedi. Bir sürü de Royal Jelly harcadık, gelmedi. Burada çıkarmadığımızda bir sürü arı varmış ama gelmedi, neyse. Şuradan bir arı alalım. Kaç? Şu an yirmi tane arımız var. Aslında arı almamıza da gerek yok. Şeye gidelim bir. <clears throat> Şu Mondo Chick'e bir bakalım. Onu kesmeyi deneyeceğim. Canı çoksa kesemeyiz de. Azsa keseriz belki. Bu arada şu yüz bini de yapmışız neredeyse. Şu yüz bini bir yapalım. Baktık canı çok fazla, görevi verir bitiririz. Tamam. Burada burada şey oluyor. Sarmaşık gibi bir şey oluyor. Onu kesmek için de makas alıyorsunuz. Kaç canı? yüz elli canı var. Şimdi bunu keseriz. Bunu yüz elli yok, yüz elli değil. elli kere kesince şey veriyor. Evet. Mistik yumurta veriyor ama bu canı gitgide çoğ artıyor tabi. elli bin, yüz bin. Gitgide artıyor. Şöyle kendimizi öldürtelim. Şimdi yarım saat sonra bir daha çıkacak. Yani onu kestikten yarım saat sonra bir daha çıkacak. Ne oluyor lan? Zıplayınca şey dönüyor. Mas yumurta falan diyor. Neyse. yüz bin clover.
Heh, şunu da aldık. Evet. Kaç oldu? yüz yetmiş iki tane biletimiz oldu. İşte bir sonraki bölüm için hedefim kaç? yirmi beş arı. yirmi beş arı. Ve şu görevi bitirmek kırk beş dakika sonra olabilir. İki tane verirse tabi. Neyse geri dönelim şöyle. Şu an doksan altı tane snow case'imiz var. Bizim bir amacımız var mı? Bir şey alacağız mı? Şunu alabiliriz. Starter paket. Şu mikro convert falan. Güzel. İşte bölüm bu kadardı. Ha, bitirmeden önce bir ara alalım. yirmi birinci arıyı aldık. Evet. Videoyu şimdi bitirebiliriz. Şunu da verelim. Hadi bir geldi neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.